Yiğit, ben çok merak ediyorum. Nereye gitti Ferhat?
Kesin bir şey duydu. Yoksa bu saatte ne işi var burada?
İyi günler.
İyi günler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi günler Oğuz Savcım.
Ferhat Bey evde mi? Bir mesele mi var?
Ailevi bir mesele.
Siz neden geldiniz? Yani Namık Emirhan'la alakalı bir şey mi öğrendiniz?
Yok, henüz bir haber yok. Ben başka bir meseleyle alakalı sizi rahatsız ettim.
Estağfurullah, ne rahatsızlığı, buyurun. Buyurun lütfen.
Merhaba, hoş geldiniz. Bir şey içer misiniz?
Bir soğuk su alayım.
Tabii.
Oğuz Savcım, meraklandırdınız.
Biliyorsunuz Namık Bey davasından dolayı eşi İdil Hanım'ı da soruşturuyoruz.
Evet.
Bir sorun mu var?
İdil Hanım'ın başına bir şey gelmiş olabilir.
Nasıl yani, ulaşamıyor musunuz?
Hayır, maalesef. İdil Hanım Namık Bey'i terk ettiğinden beri ne kredi kartını kullanmış ne de cep telefonunu. Kimlik kartından da soruşturduk. Seyahat etmemiş.
Allah Allah.
Teşekkür ederim.
Yani İdil Hanım ölmüş olabilir mi diyorsunuz?
Ya da öldürüldü. Arabası en son şehir dışına doğru ormanlık bir arazide görülmüş. Ondan sonra da haber alan yok kendisinden.
Aa!
Kahretsin ben.
İyi misin?
İyi iyiyim iyiyim.
Tamam, tamam, tamam.
Sakarlık ettim ya.
Ben hallederim.
Uf, mahvettim halıyı. Ev çok gergin ya bu ara. Ben de alışık değilim. Böyle elim kolum titredi, kusura bakmayın ne olur.
İdil Hanım evden kiminle görüşüyordu? Ya da samimi olduğu biri var mıydı? Ya da arasının bozuk olduğu birileri var mıydı bildiğiniz, duyduğunuz?
Yani öf, evde çok fazla kimseyle samimi değildi. Yani çoğunlukla Namık Bey'le. Ama öyle eşi, dostu, arkadaşı hiç görmedik, tanımadık.
Siz hanımefendi?
Benim ne samimiyetim olacak İdil Hanım'la? Zaten çok soğuk, mesafeli bir kadındı.
Ferhat Bey'le görüşecektim aslında ama herhalde kendi evde değil.
Yok, dışarı çıktı.
İdil Hanım'la birlikte şirkette çalıştıklarını biliyorum. Belki o bir şeyler biliyordur diye düşündüm. Geldiğinde beni ararsa sevinirim.
Tabii ki söylerim.
Siz de bir şeyler duyarsanız bana haber verirsiniz.
Tabii kuşkunuz olmasın.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Savcım.
İyi günler.
Hay Allah, konuşmamız da yarım kaldı. Neyse artık döndüğünde konuşuruz.
Hı.
İyi eğlenceler.
Yok ya. Jülide yapmamıştır. Ay o kadar da değil Hülya ya, saçmalama.
Buradasın sinsi. Aklını alırım senin.
Ne oluyor ya? Ya rahat bırak. İşim gücüm var.
Senin bana söylemek istediğin bir şey mi var? Söyle söyle. Yüzüme söyle.
Ya ne söyleyeceğim sana? Ne söyleyeceğim?
Ne diye bakıyordun o zaman savcının yanında yüzüme dik dik?
Bakmıyorum sana, iyi misin?
Bana bak. O hizmetçi aklından geçen saçma sapan şeyler varsa... o şeyleri aklından çıkar, tamam mı? Bak diğer sefer Ferhat falan bir şekilde paçayı kurtardın. Bu defa bak Ferhat da yok. O yeni kocanla beraber kendini kapının önünde bulursun. Bunu bil.
Allah Allah. Nasıl olacakmış o? Sen pek bir havalandın. İn aşağı bence. Fazla güveniyorsun kendine.
Seni var ya, sen beni tanımıyorsun. Seni var ya, seni gebertirim. Gebertirim seni, anlıyor musun? Gebertirim seni.
Hülya'cığım.
Ya gebertirim seni. Ne yapıyorsun Jülide? Bıraksana şu kızı. Sen kimsin be? Çekil yolumdan, mürebbiye teyze gibi gelmişsin. Uza git.
Jülide? Jülide, ne oluyor?
Benim sinirlerim çok bozuk. Özür dilerim.
Sen dışarı gel benimle. Konuşalım biraz. Ne oluyor Jülide? Anlatır mısın bana? Ne derdin var senin Hülya'yla? Sunay'a da söylediklerini duydum. Sen beni yerin dibine mi sokmak istiyorsun?
Ya teyze benim bir şey yaptığım yok. Kız sürekli laf sokup duruyor. Görmüyor musun?
Sen farkında değil misin ya? Ev ayağa kalkmış. Namık Emirhan yok. Ferhat çıktı gitti. Senin şu anda olduğun yerde bana destek olman gerekirken sen gitmişsin Hülya'yla uğraşıyorsun Jülide.
Ya teyze ben ne yapayım? Ben ne yapayım söyler misin? Sen benim öz teyzemsin. Benim yanımda durman gerekirken gitmişsin bir hizmetçi parçasının lafıyla hareket ediyorsun. Ne yapayım Allah aşkına söyler misin?
Ben sadece huzur istiyorum.
Ya teyze yapma Allah aşkına ya. Bu evde huzur muzur yok. Sen hala anlamadın mı? Ben anladım ben. Sen anlamadın mı?
O zaman burada yaşamak zorunda değilsin Jülide.
Değilsin. Bir ev tuttuk. Orada bir ev var. Orada yaşayabilirsin.
Beni kovuyorsun yani.
Hayır, ben seni kovmuyorum. Diyorum ki madem burada insanlar sana takmış, madem sen burada huzur bulamıyorsun, o zaman orada yaşayabilirsin.
Altı üstü bir hizmetçi. Onun lafıyla yeğenini silemezsin.
Ben seni silmiyorum Jülide. Sen şu an bu hale getiriyorsun. Sen bana gelip sığındığından beri ben sana sahip çıkmadım mı? Seni korumadım mı, kollamadım mı, dinlemedim mi, anlamadım mı? Ama buraya geldiğinden beri ortalık kaynıyor. Daha Namık Bey'le yaşadıklarını ben hazmedemedim. Bir de bunun üzerine çekip gidiyorsun, küsüyorsun, tavır yapıyorsun.
Ben sadece...
Ben hiçbir şey duymak istemiyorum Jülide. Çünkü şu anda bana şunun üzerine ne söylesen samimiyetsiz gelecek.
Ben bir şey diyemem artık. Tamam, öyle olsun.
Ben şu an gitmek zorundayım. Ferhat'ın yanına gitmek zorundayım. Sen de lütfen eve git. Rahatına bak orada, olur mu? Ve lütfen rica ediyorum, artık bana laf getirme.
Olur. Çocuk gibi azarla, ondan sonra da gönder bakalım. Ben sana bu laflarını da, annemle bana yaptıklarını da bir güzel yedireceğim. Senin burnundan fitil fitil getireceğim. Allah Allah. Kim o?
Aşkım.
Cüneyt.
Ne oldu ya?
Aa, uçarak mı geldin, ne yaptın?
E tabii sen söylersin de ben uçmaz mıyım? Kanat taktım geldim. Ne oldu sana?
Hadi durma böyle yalı kazığı gibi, geç içeri. Hoş geldin.
Kim üzdü seni bakayım ha? Kim üzdü de sen böyle sevdiceğini atar gider yapıyorsun?
Atar gider yapmıyorum Cüneyt. Geri zekalı bir hizmetçi var ya. Hülya Hülya. O canımı sıktı. Aslı da onu savundu. Ne dedi biliyor musun? Utandırıyorsun beni. Hanımefendiyi utandırıyormuşum, lafa bak.
Deseydin.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Siz kadınlar böylesiniz, bir garipsiniz. Çok kafaya takıyorsunuz. Yok böyle o onu dedi, bu bunu dedi, şu şunu bilmem ne yaptı. Öyle oldu, böyle oldu. Çok kafaya takıyorsunuz ya. Gereksiz yani, fazla kafaya takıyorsunuz. Bir Çin atasözü var bak, ben çok severim bilir misin? Harakiri kun hala tak tak. Kafana tokadan başka hiçbir şey takmayacaksın.
Hala dalga geçiyorsun ya. Ya görmüyor musun ne haldeyim? Gerçekten çok sinirimi bozdu Aslı diyorum ya. Kadının hiçbir şeyden haberi yok. Birine muhtaç olmak ne demek? Yalnız kalmak ne demek? Hiç bilmiyor. Böyle oturmuş kocaman evin içinde prensesçilik oynuyor. Ne güzel işmiş arkadaşım. Ama ben var ya, ben ona öğreteceğim. Tek tek öğreteceğim. Yaptıklarının hepsini burnundan fitil fitil getireceğim onun. Benim de adım Jülide'yse yapacağım bunu.
Sen harbi iyice dolmuşsun ha.
Özür dilerim, ben karanlık karanlık oturdum anlattım böyle her şeyi.
Yok, yok. Tabii ki anlatacaksın ya. Allah Allah, biz boşuna mı aşk kitom kekitom diyoruz? O ne biçim laf? Bana anlatmayacaksın, kime anlatacaksın? Hem sen bakma, ben böyle, biz böyle hopluyoruz, zıplıyoruz, bıçkınlık falan filan, espriler, şakalar ama sen bakma, ben duygusal adamım. Ben hissediyorum, seviniyorum, yeri geliyor üzülüyorum, hayal kuruyorum. Bakma, karizmanın altından duygusal bir adam yatıyor.
Ama Türkçen çok bozuk.
Ha?
Daha doğrusu kompozisyonun bozuk. Yani giriş, gelişme, sonuç hiçbir şey yok. Böyle ortaya lak diye konuşuyorsun. Hiçbir şey anlamadım.
O zaman sana biraz daha açık olayım. Sana boş değilim. Seni üzeni üzerim. Pis üzerim.
Sen bana ilanı aşk mı ediyorsun?
Artık üzülmek yok. Ben varım çünkü ben ben. İntikamsa intikam beraber alırız. Aslı'ymış, Cem'miş, oymuş, buymuş umurumda değil. Ben varım kız artık.
Sen hakikaten ne değişik adamsın be cücü.
Ha, biraz öyleyiz galiba. Aha.
Bundan sonra beraberiz o zaman.
Her türlü.
Anlaştık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.